Yalova Kent Konseyi Genel Sekreteriyim. Öncelikle Yalova Kent Konseyi'mize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kent konseyleri denince ister Yalova olsun, ister Türkiye genelinde olsun bir takım sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii bunlar normal karşılamak gerekiyor. Çünkü kent konseyleri çok bilinen yapılar değil. Alışılagelmişin dışında yapılar. Tabii bu soruların başında kent konseyi nedir, ne iş yapar şeklinde. Bazen de kent konseylerine farklı yakıştırmalarda bulunuluyor. Yani gizli bir cemiyet, gizli bir kurummuş gibi algılanıyor. Zaman zaman da kent konseyiyle ilgili bazı yanlışlar var. Üyelerimiz de tabii olabiliyor. Kendi içimizden insanlar da kent konseylerini farklı şekilde algılayabiliyor ya da kent konseylerinden farklı beklentiler içerisine girebiliyor. Dolayısıyla Yalova Gazetemizin bu program aracılığıyla biz bu konulara açıklık getireceğimizi düşünüyorum. Öncelikle kent konseyinin kısa bir tanımından bahsetmek gerekiyor. Kent konseyleri bir kentte faaliyette bulunan yapılar, tavsiye ve danışma niteliğinde kuruluşlar. Şöyle ki o kentin sorunlarına ilişkin, o kentin gelişmesine ilişkin bir takım sorunları yerine tespit etmek, bu sorunlara ilişkin çözümleri üretmek, bunları üretirken de katılımcı bir anlayışla, kapsayıcı bir anlayışla hareket etmekle yükümlü danışma kuruluşları, tavsiye niteliğinde kuruluşlar, ombudsman şeklinde gibi benzetmeler de yapılabilir. Tabii kent konseyleri yasal yapılar, çünkü belediyecilik kanununda, belediyecilik mevzuatında 76. maddede kent konseyleri tanımlanmış. Bununla birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından da kent konseylerine ait bir yönetmelik hazırlanmış ve kent konseyleri de bu yönetmeliğe tabi anayasal kuruluşlar, yapılar. Ama yapıları diğer kurumlardan çok daha farklı. Dolayısıyla da bu yapısal özelliklerini anlatarak aslında kent konseylerini ortaya koymamız gerekiyor. Kent konseylerinin 5 temel özelliğinden bahsedebiliriz. Bunlardan 4'ü kent konseyleri ne değildir? Kent konseylerinde neler yok? Bunlar, diğeri de kent konseyinin neyi var aslında? Bu şekilde bir kategori yapmak mümkün. Öncelikle kent konseylerinin tüzel kişilikleri yok. Kent konseyleri bir STK, bir dernek değil. Kent konseyleri bir kamu kurumu da değil. Genellikle bunlar çok fazla karıştırılıyor birbirine. Yani zaman zaman dışarıdan ya da kendi üyelerimizden de beklentiler kent konseylerinin bir dernek gibi hareket etmesi şeklinde. Yani bir festival, bir organizasyon, bir şenlik yapmakla yükümlü bir yapı değil. Başına da belirttiğim üzere aslında sorunları tespit eden ve bu sorunun çözüm önerileri geliştiren yapılar. Tüzel kişiliği tabii olmamakla beraber kent konseylerinin icra yetkisi de yok. Çünkü kamuoyuna genellikle şey algılanıyor. Aynı belediyeler gibi, il özel idareleri gibi karar alıcı ve bunları uygulayıcı yapılar olarak düşünülüyorlar. Aslında böyle bir yapılar değiller. İcra yetkisi tamamen yerel yönetimlere ait. Aynı zamanda kent konseyleri belediyelerin de bir birimi, bir müdürlüğü değil. Bu da yanlış anlaşılan durumlardan bir tanesi. Belediyelerden tamamen bağımsız şekilde çalışan ama belediye ile iç içe koordineli şekilde iletişim halinde çalışan yapılar. Tabii şehrin diğer dinamikleri de kent konseyinin bünyesinde olması münasebetiyle tüm kurumlarla iletişim halinde koordineli çalışması gereken yapılardan bahsediyoruz. Diğer bir husus ise kent konseylerinin bütçesi yok. Yani bu da çok sıklıkla gündeme geliyor. Kent konseylerinin bütçesi tamamen belediyenin ona sağladığı imkanlarla sağlanıyor. Yani belediye kanununda ve kent konseyi yönetmeni diyor ki belediyeler bütçelerinde ödenek ayırmak suretiyle kent konseylerine aynı ve nakdi destek sağlarlar. Bizim tüzel kişiliğimiz olmaması münasebetiyle zaten bir bütçeden de normal şartlar altında bahsetmek mümkün değil. Yani biz kendi Yalova Kent Konseyi üzerinden örnek vermek gerekirse bugün şu an bulunduğumuz mekan, yapı, bu yapının giderleri, burada çalışan genel sekreter başta olmak üzere personeller hepsi belediyenin aynı destekleriyle buradalar. Bu şekilde kent konseyleri faaliyetlerine devam ediyor.
Ve aynı zamanda yapacağı organizasyonlar, etkinlikleri de tabii ki belediyenin ona sağlayacağı imkanlar doğrultusunda yapabilecek yapılardan bahsediyoruz. Bu da diğer bir önemli özelliği. Diğer son önemli bir özellik ise, olmayan özelliği ise makam mevki olayı kent konseylerinde yok. Şimdi bizim bünyemizde genel kurulumuz var. En yetkili organımız ve bu organ içerisinde valilik, belediye, meslek odaları, noterler, siyasi partiler, muhtarlıklarımız, bununla birlikte derneklerimiz, vakıflarımız var. Yani kentin bütün dinamiklerini içinde bulunduran bir yapıyız. Ama bu yapı genel kurulun içinden bir yönetim kurulu seçiliyor, bir başkan seçiliyor. Aynı zamanda genel sekreterlik makamı var. Bununla birlikte meclislerimiz var, çalışma gruplarımız var. Bunların hiçbirisi arasında bir ast üst ilişkisi yok. Tamamen yatay bir ilişki türü, dikey bir ilişki yok. Kimse kimsenin amiri değil ama tüm yapılar birbiriyle bütüncül şekilde çalışmalı, koordineli çalışmalı ve kent konseyinin ilke ve prensiplerine uygun kararlar almalı. Herhangi bir şekilde bir çıkar grubunun ya da bir siyasi partinin güdümünde olmadan bağımsız şekilde ama şehrin menfaatlerine yönelik faaliyetler yürütmekle yükümlü bir yapı. Peki kent konseyinin neyi var? 4 tane olmayan özelliğinden bahsettik. Tüzel kişiliği yoktu, icra yetkisi yoktu, bütçesi yoktu, makam mevki durumu söz konusu değildi. Olan da kamuoyu gücü. Az önce bahsettiğim üzere genel kurul yapısı içerisinde şehrin bütün dinamiklerini barındırıyor. Dolayısıyla en büyük gücünü ise zaten bu yapıdan alıyor. Yapması gereken de katılımcılık anlayışıyla, ortak akılla o kentin temel sorunlarına, kamunun menfaatine ilişkin durumlarda ortak kararlar alarak bu kararlara yönelik çözüm önerileri üreterek, sorunlara yönelik sorunları tespit etmek, bu sorunlara yönelik çözüm önerileri üretmek ve daha sonra ürettiği bu önerileri, projeleri, fikirleri Yalova Belediye Meclisi, yani belediye meclisleri başta olmak üzere ilgili kurumlara iletmek, iletmekle de kalmayıp bunların takibini yapmakla yükümlü bir yapıdan bahsediyoruz. Tabii bu yapının temel özelliklerinden bahsettik. Asli görevi de az önce bahsettiğimiz üzere ana görevi o kentin ciddi sorunlarını tespit etmek ve bunları iletmekti. Ama bu amaca ulaşma noktasında kent konseyleri çalıştaylar, konferanslar, söyleşiler, paneller gibi organizasyonlar yapabilir. Tabii ki bu organizasyonların temel amacı ne olmuş olacak? İşte bir sorunu yerine tespit etmek, o soruna yönelik çözüm önerileri üretmek olacak. Bununla birlikte kent konseyleri olarak bizler de yani Yalova Kent Konseyi olarak belli periyotlarda genel kurulumuzu topluyoruz. Genel kurulumuzdan gelen görüşleri, önerileri harmanlıyoruz ve gelen önerilerin makul öneriler olması gerekiyor. Finansal anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda. Ayrıyeten meclislerimiz çalışıyor. Meclislerimiz kendi aralarında karar alıyorlar. Her biri kadına yönelik olsun, gençliğe yönelik olsun, engelliye yönelik olsun, onlara yönelik sorunları tespit ediyorlar. Bunlara yönelik çözüm önerileri üretiyorlar. Çalışma gruplarımız hakeza ilgili oldukları alanlarda çözüm önerileri üretiyor. Bunların hepsi genel sekreterlik makamına geliyor. Genel sekreterlik bunları değerlendiriyor. Değerlendirdikten sonra belediye meclisi başta olmak üzere kentin karar vericilerine, uygulayıcılarına bunları iletiyor. Ama dediğim gibi kent konseyinin görevi aslında burada bitmiyor. Bunların da takibini yapmak durumunda. Aynı zamanda bunların uygulamaya geçmesi noktasında da kamuoyu gücünü sevk etmesi gereken bir yapı. Teşekkür ediyorum.